Naci çok daha iyisini hak ediyor benden. O çok sevgi dolu. Hatta gurur duyuyor bununla. Saçlarımı çok seviyordu biliyor musunuz? Evet. Ona kızdım diye ilk yaptığım şey saçlarımı kesmek oldu. Bir daha dokunmasın diye. Katlanamadım çünkü. Bir daha yapamayacak diye. Başımı okşayan bir el olmayacak diye, onu hatırlatıyor diye.
Hem kendine hem de Naci'ye ceza vermişsin hemen. Halbuki o el artık hep yanı başında.
Saçlarım yok ama. Naci beni öyle beğenirdi. Öyle severdi. Şimdi böyle ne bileyim oğlan çocuğuna döndüm. Zaten kadına benzer bir yanım yoktu. Şimdi hepten çirkin oldum.
Kendini çirkin hissediyorsun öyle mi? Naci'nin sana aşkla bakmasından da deminki gibi rahatsız oluyorsun. Çünkü buna inanmıyorsun. Beğenilebilecek bir kadın olduğuna inanmıyorsun. Ayıp olduğu için değil, bu sana yalan geldiği için rahatsız oluyorsun değil mi?
Naci yalan söylemez. Biliyorum ama e, şimdi bana acıyor olabilir. Eskiden beğeniyordu ama şimdi belki eskinin hatırına sesini çıkarmıyor olabilir.
Safiye, saçların gene uzayacak biliyorsun değil mi? Peki o zaman eskiden beğenilebilir olduğuna inanıyorken şimdi değişen ne?
Genç Safiye güzeldi. Ben değilim. O, o hayata daha çok yakışıyordu. Sanki ben ne bileyim böyle ayrı kotu gibi. Hiçbir zaman giyemediğim o kıyafetler, okuyamadığım kitaplar, edinemediğim arkadaşlar, işte dokunamadığım köpekler, kediler, kuşlar.
Tüm bu yapamadıkların sana çirkin hissettiriyor öyle mi? Saçlarını kestiğin gibi onları da kestirip atmışsın hayatından. Acaba sen çirkinden ziyade eksik hissediyor olabilir misin Safiye?
Öyleyim evet. Eksiğim ben.
Naci elinde kitaplarıyla kütüphanedeki o Safiye'ye aşık olmuştu. Bahçedeki kedileri besleyen. Bense eksiğim. Şimdi Naci sanki o eksik olan Safiye'ye razı olmak zorundaymış gibi geliyor bana.
Halbuki değil. Ne Naci ne de sen buna razı olmak zorunda değilsiniz. Ne kitap sevgisi, ne hayvan sevgisi insanın içinden sökülüp atılacak şeyler değil. Sadece orada bir yerde uykudalar. Bir gün tekrar dışarı çıkmayı bekliyorlar. Tıpkı seni tanıdığımda dışarı çıkamayan bir kadınken şimdi karşımda oturuyor olman gibi. Onların da zamanı gelecek ve eğer sen izin verirsen eski Safiye'nin askıya alınmış tüm güzellikleri yeniden özgürlüğüne kavuşacak. Saçların gene uzayacak. Sen gene onları rüzgarda savuracaksın. Kıyafet konusunda haklısın. Çünkü yaşına göre yaşlı giyiniyorsun. Bence de dolabını yenilemenin zamanı çoktan gelmiş. İstersen hemen bugün başlayabilirsin buna.
Yok, yapamam ben, beceremem zaten. Şimdi öyle bir zevkim yok yani, gidip ne alacağımı da bilemem. Gençler gibi giyinemiyorum işte yani, yapamıyorum.
O zaman fikrine güvendiğin biriyle git alışverişe. Safiye, üstüne yeni bir şey almayalı kaç yıl oldu? En son ne zaman içinde kendini rahat ve güzel hissettiğin bir şey giydin?
Hadi Safiye bak bu çok yakışır sana, ben eminim.
Bu mu? Yok. Bu olmaz. Bu çok.
Ne çok çok ne? Güzel mi?
Evet.
Safiye bak herkes seni çok seviyor biliyorsun ama aynı zamanda giyiminle de dalga geçiyorlar.
Neden?
Çünkü çok demode şeyler giyiniyorsun. Sanki böyle annenden kalma gibi.
Arkamdan mı konuşuyorlar?
Eh yani dost acı söyler.
Naci de mi arkamdan konuşuyor?
Yok o her şeyinle beğeniyor seni. Ay içime fenalık bastı ama naz yaptın. Hadi girelim işte. Naci sanki çok anlar hadi.
A- anne gelme, giyiniyorum. Babam harçlık vermişti de üzerime bir şeyler alayım diye. Beğenmediysen giymem ama.
Yok beğendim. Çok güzeller.
Gerçekten mi?
Evet ama sana olmamışlar Safiye.
Neden?
Çünkü sen güzel değilsin Safiye. Şu kota bak, patlayacak gibi duruyor. Gırtlağını tutamamış bu belli derler.
Ama olsun diye bir beden büyük almıştım.
Yine de olmamış Safiye. Ben ne yapayım? Eğreti durmuş işte. Sakın o özenti kızlar gibi giyeyim deme. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Bak o ayakkabılar da seni daha bücür göstermiş. Büyük sözü dinle. Çıkar da o komşu kızına verelim. O Gizem Sülün gibi. Ona daha çok yakışır. Hadi çıkar.
Bir daha da zaten hiç yeltenmedim öyle şeyler giyinmeye. Hiç pantolonum olmadı mesela benim. Bilmem yani ben gençler gibi giyinmeyi.
Safiye, sen çok güzel bir kadınsın.
Yapmayın Allah aşkına siz de Naci gibi şimdi.
Hmm, yani ben de Naci de yalan söylüyoruz. Bir tek annen doğruyu söylüyordu, öyle mi?
Hayır, estağfurullah ondan değil. Yani şey e, kıyamadığınızdan herhalde.
Peki, kıyafet kolay. Ne zaman değiştirmek istersen o zaman değiştirirsin. Ama sen böyle de çok güzelsin. Yeter ki sen de kendini böyle hissedebil. Çünkü gerçek bu.
Naci gibi konuştunuz siz de. O da hep saçlarımı açmamı isterdi. Öyle çok beğeniyordu. Saçlarımı açmamı, elini tutmamı, birlikte orman evinde yaşlanmayı benimle.
Peki sen bunlardan kaçını başardın Safiye? Bir düşün.
Yani sonuncusu hariç hepsini.
Sonuncusuna henüz hazır olmayabilirsin. Ama ya diğerleri? Hepsini başardın Safiye. Sadece yapamadıklarına odaklanıyorsun. Bir de yaptıklarını düşünsene.